Büyük bir balık sofrası kuracağız. Bütün mahalleli davetli. Hadi selametle.
Selametle selametle. Ulan bir balığa tav oldunuz be!
Kek yaptıydık. Yeriz.
Yemeyiz. Yemezsen yeme
İyi günler.
Kendi tuttuklarımızla kuracağız o sofrayı.
Tuttuğumuz balığa bak.
Atıyorum çekiyorum sekiz on tane al bu kadar bu kadar yani.
Martılar tezahürata tuttu ya.
Aa, aa, bize de bize de.
Kara gözün aydın seninki geliyor.
Yemek var dediler geldim.
Zahmet etmeseydin ya.
Su birini seviyor mu?
Sevgilim yok.
Sevgili güzel bir şey.
Norveç uskumrusu elleriyle tutmuşlar.
Ağlar birbirine dolanmıştı. Ayça Barbar'a ağları sökmekte yardım etti.
Ha?
Ayça Barbar'ı ağına düşürdü ya.
Sultan.